Evet. Ey maraza müptela Doğancan. Siz çıkabilirsiniz. Doğancan'a <laughs> okuyacağım bunu. Ey maraza müptela Doğancan. Bu zamanda tecrübemle kanaatim gelmiştir ki hastalık bazılara bir ihsan-ı ilahidir. Bu söz inanılmaz bir şey. Bazılarına büyük bir ihsan-ı ilahi, Allah'ın çok büyük bir lütfudur hastalık. Bir hediye-i rahmanidir. Yani sonsuz merhamet sahibi Allah'ın bir hediyesidir. Bu 8-9 senedir liyakatsız olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Benim bütün değer yargılarımı alt üst eden bir yer olmuştu burası okuduğum zaman. Sizler de çok şaşıracaksınız. Bediüzzaman Hazretleri'nin yanına hasta genç talebeler geliyorlar. Dikkat edin. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair diğer gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Ben Erhan'a soruyorum. Erhan kaç yaşındaydın sen? 24. Erhan diyorum, ölüm aklına geliyor mu? Gelmiyor abi diyor. Benden de hiç çıkmıyor yani. Her gün bak 40'tan sonra belki vardır. Burada her gün istisnasız ölüm aklına gelen adamlar kimler? Bir el kaldırsın bakayım. Bak diğer hepsi gaflet içinde yaşıyor bak yani. Çok enteresan değil mi? Bak şurada 15 kişi öleceğiz sanki biz anasını satayım. Bunların alayında hiç işi yok yani. Bütün derdinizi biz üstlenmişiz gibi ya durum. Çok ilginçti. Peki niye aklınıza gelmiyor? Hayatın en ciddi gerçeği bu ölüm. Tugay.
Bugün Mevlüt'ten geldim abi.
Ama benim hatam Tugay dedim. <laughs> Yani bu kadar adam içinde. Doğru. Mevlüt'ten gelince ne oldu? Bugünü kurtardın yani.
Abi hoca anlattı yani böyle. Hoca anlattı yani.
Biz sessiz olabilir miyiz arkadaşlar?
Hoca anlattı böyle böyle dedi. Bak herkes gidiyor, biz de bir gün gideceğiz böyle.
Hayır, böyle herkes gidiyorsa tahmin ediyorum bu bize de denk gelir mi dedi hocam.
Yani teker teker diyor gidiyoruz dedi. Yani teker teker.
Bazıları toplu gidiyor, onda nasıl olacak?
Onlar da toplu gidiyor.
Normalde hani insanlara nerelisin diye sorulur, Tugay'a hangi galaksi diye soruyorsun. <laughs> Evet, Tugay'ın da bu açıklamalarından teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, açıklayıcı oldu. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Peki ne oldu hakikaten? Hastalandığı zaman bir genç ne yapıyor hemen?
Hemen Allah bir bağlantı kuruluyor değil mi? İlk defa mı geldin sen kardeşim? Hastalandın mı hiç? Allah'la bağlantı başlıyor değil mi? Yardım et Allah'ım bana. Niye peki normal zamanda niye yapmıyorduk? Bak sıhhat var, Allah yok. Hastalık var, Allah var. Direkt bağlantıya geçiyorsun anında. O çaresizlik ve acizlik bir anda senin anca bu çaresizliğine ve acizliğine yardım edebilecek ilahi bir güce seni ne yapıyor? Sevk ediyor. İşte bunu söylüyor. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok. Gençlik sarhoşluğu ne biliyor musunuz? Az önce bu hani dedim ya ölümü düşünüyor musunuz diye. Düşünmüyoruz dediniz. İşte o. Adam sarhoş yani. Ne olacak lan bize değil mi? Bir sarhoş düşünün kafanızda. Adam dünya umurunda mı? Değil. Lan ne içtik be, güzel içtik be. Çok tatlı adamsın. Adam rahat değil mi? Neden? Adam hayatın gerçeğini o sarhoşluktan dolayı algılayamıyor. Biz de öyleyiz. Koskoca şurada 700 kişi var. 700 kişiden 15 kişi kaldırdı ya ölümü düşünüyorum diye. He? Geri ev sarhoş. Neden? Yani normalde ölüm insanın en ciddi ve en büyük meselesi. Her an gidebilirsin ya, her an. Bir günde 500 bin insan ölüyormuş dünyada. Ne var abi 500 bin? Sorun değil ki abi. Sanki istatistik bilgi gibi yani 500 bin evet. Yarın da 500. Hiç etkilenmiyor. Sarhoş olmuşuz. Peki nedir? Hakiki olarak gafletten, o sarhoşluktan çıkmış adam ne yapar? Ölüm denilen meseleyi düşünür. Bu nedir? Benden beklentisi nedir? Bu hadiseyi kendi hakkımda hayırlı bir hale nasıl getirebilirim diye düşünmektir. Bunun planlarını yapmaktır. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Hayvani hevesat gezme, yeme, cinsellik demek. Bakın neymiş bunlar? Hayvani. Normalde hayvanların yapabildiği şeyler Tugay'cığım. Mevlüt'te anlattı mı hoca? Tamam. Ben devam edeyim o zaman. Ne demek? Yani hayvanlar gezerler. Gezerler mi? Peki gezerken bizden daha rahat ve keyifli gezerler mi? Neden bu kadar rahat gezerler? Akşam ölüm dertleri, sıkıntıları yok. Akşam eve dönme derdi yok. Cepte para kaldı mı yok. Kanka var bir sigara derdi yok. Hiçbir dertleri yok heriflerin, değil mi? Ben çok dikkatimi çekerdi. Bizim kapıya bir tane köpek yatmıştı evin kapısına. Ya bildiğin betona yatmış. Ya herif atlas yatakta yatıyor sanki ya. Vallahi böyle o kadar gamsız ki bana da böyle bir baktı böyle bir kere.
Yani öyle bir hal yani. Ya ben kendi evimde o kadar rahat yatmıyorum yani. Niye? Çünkü gelecek kaygısı var mı? Yok. Peki gezme düzeni fazla değil mi? Geziyorlar değil mi? Tamam. Peki normal şartlarda yeme içme? Onlarda da var. Ya insani bir şey değil ki yeme, içme, gezme. İnsani mi? Değil. Peki cinsellik? Ya insani değil ki sadece. Onlar köpekler bizden daha fazla cinsel ilişkiye giriyorlar. Değil mi? Ben size anlatmıştım serçe kuşunu. Günde 80 kere ya. Yani dile kolay yani. Şimdi bunu niye söylüyorum? Ha demek ki bak buradan baktığınız zaman yeme, içme, cinsellik gibi bunlar insani değil. İşte Üstad bunu diyor ki bakın buraya çok dikkat edin. Ben bakıyordum, gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Hastalanmış Erhan. Hatta bizim neydi? Hüseyin hastalandığı zaman daha güzel oluyor böyle. Hakikaten insan hayatına geçiyor. Normalde bildiğin hayvan hayatı Hüseyin. Ne oldu bir anda böyle kendini sarmış böyle bir şey içer misin? İçmeyeyim abi. Almayayım abi. Allah'ım şifa ver. Bu modda kardeş yiyelim içelim almayayım abi. Ben hiç midem şey. Normalde var ya yani affetmez yani. Ya bak normalde mesela buraya çay getirin, meyve suyu getirin, kola getirin, ayran getirin. Hepsini içer böyle bir adam yani.
Bardağı da içer.
Bak. Ama ne oldu hastalanınca? Bak bir anda hayvani hevesattan sıyrılıyor. Bir anda insanlığa doğru bir geçiş yapıyor. Peki ne oluyor? Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan ilahi, Allah'ın bir hediyesi olduğunu ihtar derdim. Derdim ki işte burası. Derdim ki kardeşim senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Ben önce dedim ki ya Bediüzzaman Hazretleri ne diyor burada? Normalde biz bir genç hasta yanımıza gelse ne yaparız? Hemen dua etmez miyiz? Hemen dua ederiz. Ama üstad diyor ki ben sana şefkat edip acımıyorum. Hastalığın aleyhinde de değilim. Niye? Ben Doğan Can'dan biliyorum. Adam bir hastalandı değil mi? Bir sıkıntıya girdi. Bir anda görse biraz daha devam etse adam camiye imam olacak. Yani bir anda bak. Sonra ne oldu? Doğan Can da derslere gelmeye başladı, aksatmamaya başladı. Sonra Doğan Can'ın hastalıkla alakası biraz kesilmeye başladı. Sonra Doğan Can'ı biz aramaya başladık. Değil mi? Doğan Can derse geliyor musun bu akşam? Abi yengemler gelecek, dayımlar geliyor, anneannemler geliyor. Ama hasta zamanında Neden? Ben de acımıyorum o zaman. Bakın Bediüzzaman gibi bakacağız. Ben de acımıyorum. Niye? Doğancan hastalandığı zaman ahiretini düşünmeye başlıyor. Öyleyse o hastalık gitmesin abi. Çok ince mesele. Gitmesin. Tahammül dahilindeyse o hastalık gitmesin. O yüzden bana dua için gelen kardeşlere bilgi olarak vereyim. Abi hastalığım var deyince ben meseleyi çözüyorum. Allah'ım müsait ana kadar devam ettirsin diye. Yani bu bitmesin yani. Çünkü niye? O zaman Kur'an okuyor, o zaman günahlara dikkat ediyor, internette fazla takılmıyor, dek gelen sayfalardan hemen çıkıyor, tövbe ediyor. Anladın mı? Yani birçok şeye dikkat ediyor. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış. Bakın burası çok önemli. Hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halik-i Rahim, yani şefkatli yaratıcımız inşallah sana şifa verir. Hem derdim. Son cümle. Senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp, namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik dünya hayatının zahiri keyfi ile hadsiz bir hayat ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder. Tekrar edelim. Tekrar ediyorum. Bu okuduğum yere çok dikkat edin. Hakikaten şuradaki gençlerin hepimizin ibret alacağı sözler. Hem derdim. Senin bir kısım emsalin gençler sıhhat belasıyla, sıhhat bela olur mu? Bakın ne oldu? Sıhhat bela oldu. Hastalık şifa oldu aslında. Sıhhat belasıyla gaflete düşüp namazı terk edip kabri düşünmeyip Allah'ı unutup bir saatlik hayat dünyeviyenin zahiri keyfiyle hadsiz hayatı ebediyesini sarsar zedeler, belki de harap eder. Bazen kardeşleriyle karşılaşıyorum. Aynen söylüyorlar. Bir sıkıntı var Uğur abi, dua eder misin? Namaz kılıyor musun kardeşim? Kılmıyorum. Kardeşim ben namaz kılman için dua edeyim en iyisi. Çünkü dünyevi için, sıkıntın için edeceğim duanın sana çok büyük faydası olmayacak. İnşallah Cenab-ı Hak alnını secdeye değdirmeni nasip ettirsin. Seni nefis ve şeytanın bu tasallutundan kurtarsın inşallah. Buna çok dikkat edelim. Sen hastalık gözüyle her halde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasında uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki gençler için sıhhat ise bir hastalıktır.
Müthiş bir bakış açısı. İşte bundan sonra başımıza gelen hastalıklara bu şekilde bakacağız ve diyeceğiz ki beni uyandırmak için bir ikaz. Cenab-ı Hakk'ın ahiretini kaybediyorsun Uğur. Başını kaldır, hayvani gafleti yaşayıştan çık demesinin biz ihtarı olduğunu anlamalıyız. El Fatiha.